Konuşma. <laughs> Selam arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra tekrar birlikteyiz. Beni merak edenler, Havvoş'a ne oldu, ne yapıyor, ne ediyor diyenlere. Ee, değerli arkadaşlarım, ee, biliyorsunuz bir yaşlı kadına bakıyordum. <clears throat> O kadın da şimdi bayağı bir rahatsızlandı. Acile oradan yoğun bakıma alındı. Ee, yani gidişatı ne olacağı belli değil. O yüzden ben şimdi sürekli Semoş'tayım. Ona yardımcı olmaya çalışıyorum. O da bana karşılığını fazlasıyla veriyor. Allah razı olsun ondan, Semiye Kani'den. Ah, şimdi gidiyorum. Ee, güzel, her şey güzel gidiyor. Yalnız video atamıyorum, ona üzülüyorum. Beni merak ediyorsunuz, biliyorum. Neyse, fırsat buldukça video atmaya çalışacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Baklava yapayım dedim, vakit bulamıyorum. <laughs> İzinli günümde yapacağım inşallah. Neyse, ben size bir türkü patlatayım. <laughs> Özlemişsinizdir beni. Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün, heyecan ölürsün. Dünya kadar malın yarim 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 olsa ne fayda, söyleyen dillerin söylemez olur. Harun kadar malın olsa ne fayda, olsa ne fayda. Sen söylersin sözü, kimde sözün var, heyecan sözün var. Çalarsın çırparsın yarim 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 yarim. Oğlun kızın var şu dünyada üç beş arşın bezin var. Dünya senin olsa, olsa ne fayda, olsa ne fayda. Sizleri seviyor. E. <laughs> Aa, bir de neşeli bir şey patlatmak istiyorum. <laughs> Fazla konuşacak bir şey de bulamıyorum. İyisi böyle şarkılarla, türkülerle anlaşalım arkadaşlar. Ee, çok merak ettiğinizi bildiğim için e, uzun zamandır video atamadım. Şöyle bir değerli arkadaşlarımla bir muhabbet edip güzel türküler, şarkılarla birlikte muhabbet edelim dedim. Ee, ne söylesem acaba? <laughs> Yumurtanın kulpu yok, gözlerimde uyku yok. Sür gemici gemiyi, hiç kimseden korkum yok. Yumurtanın sarısı, yere düştü yarısı. Yarısından fayda yok, kaç gel gece yarısı. Nereye? <laughs> Ay geçen Sevoş'la oynamıştık, dur. Dım dımın yarı, dur. <laughs> Ceylan'ın şarkısı Dım Dım. Gerçi o bizim Sivas'ın meşhur türkülerinden biri. <laughs> Entaresi basmadan şimdi gelir. <laughs> Nereden? <laughs> Unuttum arkadaşlar. Benim de afyonum patlamadı, çakralarım açılmadı. Gelir diye bekledim, gözlerimi yumdum yar. Dımı dımı dım da dım dım yar. Vay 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 da vay vay yar. Dımı dımı dım da dım dım yar. Vay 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 da vay vay yar. Entaresi ben biçtim, yeni sevdaya düştüm. Ne hayırsız başım var, hayırsız yare düştüm. Hımı hımı hım da hım hım yar. Vay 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 da vay vay yar. Keşke şu anda onu açsam ama yasak biliyorsunuz. Şarkı falan dinlemek yasak. O yüzden kendim söylemeye çalışıyorum. Dımı dımı dım da dım dım yar. Vay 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 da vay vay yar. Ay sabah sabah da neşelenemeyeyim arkadaşlar. Onun da bir saati var demek ki. Böyle değerli arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum. Bana olan desteklerinize çok çok teşekkür ediyorum. Benim kaliteli, değerli arkadaşlarım. Benim can arkadaşlarım, can dostlarım. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. İyi ki Havaş'ınızdasınız. Ben Hava Tutkun, sizlere tutkun. <laughs> Soy ismim de tam böyle güzel şeyli arkadaşlar, kafiyeli oldu. Harika oldu. Ee, Kime nispet ettin gidin alleri, yakın iken ırak etin yolları. Minnet ile yetir deyim günleri, varıp gittin bir soysuza yoldurdun. Varıp gittin bir soysuza yoldurdun. Minnet ile yetir deyim günleri, varıp gittin bir soysuza yoldurdun. Varıp gittin bir soysuza yoldurdun. Sen beni sevseydin arar bulurdun. Zülfünün telini tarar dururdun. Madem ayrılmaktı senin muradın, niye beni ataşına yandırdın? Niye beni ataşlara yandırdın? Madem ayrılmaktı soysuz senin muradın, niye beni ataşına yandırdın? Niye beni ataşlara yandırdın? Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Benim değerli YouTube ailem, değerli kaliteli arkadaşlarım. Her birinizi ayrı ayrı öpüyorum. Ee, beni merakta kalın diyorum. Hava, havayı, <laughs> havaşı merakta kalın diyorum. Ee, bir çekirge türküsü söyleyeyim öyle neşeli neşeli. Biraz şeyimiz patlasın. Çekirgeye salıverdim, çekirgeye salıverdim. Çayıra çayıra hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Benim güzel çekirgem. Bıdı bıdı bıdı. <laughs> Hayır, oraları hiç sevmiyorum. Çok çok saçma geliyor. <laughs> Arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum. Ee, bana desteklerinizi bekliyorum. Beni yaymanızı, beni diğer tanıdığınız dostlarınıza teşvik etmenizi, onlara e, tavsiye etmenizi e, istiyorum. Abone olmanızı, like atmanızı, beni ilerletmenizi istiyorum. Biliyorsunuz durumum, yani durumum Biraz biraz iyiye gidiyorum. Allah'ıma şükür artık para kazanmaya başlıyorum ama o da yine yeterli değil. O kadar çok borcum var ki, o kadar çok birikmiş var ki altından nasıl kalkacağım bilmiyorum. Hani beni iler, ilerletmenizi istiyorum. Bana sahip çıkmanızı istiyorum değerli arkadaşlarım. Benim şu hayatta benim normal e, e, şey ailem, biyolojik ailem falan var ama inanın bana adı var, kendileri yok. Yıllardır öylelerdi, hep de öyleler, hep de öyle kalacaklar eminim. Siz benim gerçek ailemsiniz, benim sevenlerim, siz YouTube ailem. Değerli kaliteli arkadaşlarım, sizlere güveniyorum. Önce Allah, sonra sizlere güveniyorum. Sizleri çok seviyorum, sonsuz seviyorum. Rabbim hepimize yar ve yardımcı olsun. Öpüyorum sizleri değerli arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.